Sağ, as. Babaannenizin en sevdiği YouTube kanalına hoş geldiniz. Limuzin kedi, limuzin. Sosyal mesaj.
Evet.
Bak sen şurayı yaptım diyeceksin.
Gülme komşuna, gelir başına.
Vay amık.
Ben de hiçbir şey yok.
Selamun aleyküm.
En çok dinleyen mi yoksa en çok yapan mı? En çok gezen mi? En çok okuyan mı? En çok yiyen mi? En çok sıçan. Birbirlerini dövüyorlar.
Oğlum ciğerimi aldı lan.
Sevmediğin bir tür var mı? Ekşi ya da acı sevmem falan.
Her şeyi yerim. Etço izlemek ister misin dedim, bıraktım. Bonnie'den prim yapıyorsun. Yaparım. Köpek gibi yaparım tabi. Bonnie de prim yapmamı istiyor. Abi bak video şu açıdan da çok güzel gözüküyor. <laughs> Bitti bitti. Öptüm bay. Gömdüm say. O.
Seni ve ekibi çok seviyorum. İyi ki varsın, iyi ki bu sektördesin. Umarım hep istediğin şeyler olur.
Teşekkür ederim.
İnşallah parti kurarsın, oy veririz Öz abim.
Yakın yakın. Kedi maması değiştirmek. Hangi ekip bu arada? Ekip sizsiniz chat. Benle Bonnie aynen. Yok B B L değil. Ben bahsetti bence. Büyük ihtimalle Hürkanlardan bahsediyor. Biz ekip değiliz ki oğlum. Takılıyoruz sadece.